Abba! Al!
<laughs> Böyle ısırır işte ha. Böyle ısırır işte sana dedik.
Zehirli mi bu yılanlar?
Yok ya. Soktum da.
Hmm.
Ya valla. Allah'tan gözün içine gelmiş. Kör oldu yoksa. Ya senin ne işin var orada? Bak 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 bak, bak kaşına bak bak bak.
Baba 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 bak bak bak.
Bak ısırmış bak, kan akıyor.
Aa! Isırdı! Isırdı!
Isırır tabi ama.
Baba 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 yılanı da ısırdı bak. Bak yılanı ısırıyor bak. Bak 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 bak. Bak yılanı ısırdı bak.
Ya vallahi. Kavga ediyorlar.
Bak. Bak beni parçaladı. Buyur al al gözünle gör. Bak. Getir getir yaklaştır.
Çekiyorum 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 abi.
Bak bak. Bak ısırdı. Getir getir bak.
Abi çekiyorum çekiyorum ben yap.